Sayın Adnan Oktar'ın Allah'ın Detay Sanatı kitabını herkes okumalı. İnsanı yoktan yaratmış olan Allah'tır. Onu ve onun etrafını saran tüm güzellikleri, farkında olduğu veya olmadığı tüm nimetleri, bu nimetlerin en küçüğünü ve en büyüğünü sürekli olarak yaratan ve bunların her birine hayranlık uyandırıcı detaylar var eden Yüce Allah'tır. Bu Allah'ın detay sanatıdır. Allah sonsuz aklı ile insanların kavrayamadıkları, henüz detaylarını keşfedemedikleri sistemler yaratmış, her detayın içinde kendi yüceliğini ve kudretini gösteren daha ince güzellikler var etmiştir. Allah dilerse elbette bunların tümünü giderip yok edebilir. İnsana düşen, kendisine karşılıksız sunulan bu nimetlere şükretmek, Allah'a muhtaç olduğunu bilmek ve yalnızca ona yönelmektir. Bu kitap, Allah'ın ayetlerde bildirdiği bu önemli gerçeği hatırlatmak için yazılmıştır. Çok önemli bilgiler içeren bu muhteşem kitaba harun yahya nokta org adresinden ulaşabilir, bin dört yüz Books mobil uygulamasıyla cep telefonlarınıza ve tablet bilgisayarlarınıza indirebilirsiniz. Her evde mutlaka bulunması gereken bu harika kitabı global kitap nokta com adresinden sipariş verebilir ya da dört yüz kırk dört dört yüz kırk dört bir numaralı sipariş hattını arayarak sahip olabilirsiniz.